Aç kalmadan, sağlığınızı kaybetmeden, kendinizi yormadan fazla kilolara son.
Ben doktorunuz Ömer Coşkun. Fazla kilolarla yıllarca mücadele ettim. En az otuz kilo fazlalığım vardı. Bu fazla kilolar merdiven çıkarken beni zorluyordu. Spor yaparken zorluyordu. Egzersizde zorluyordu. Boncuk boncuk terliyordum. Halsizlik, yorgunluk bir türlü yakamı bırakmıyordu. Ve en sonunda şifalı bitkilere müracaat etmeye karar verdim. Ve şifalı bitkiler sayesinde formuma kavuştum. O amaçla sizlere çok önemli bir bitkisel takviyeyi tanıtmak istiyorum. Formula yirmi bir Form Tablet. Bu tablet yemekten hemen önce eğer on kilodan az vermek istediğiniz kilo varsa bir tablet, eğer on kilodan daha fazla kurtulmak istediğiniz fazlalıklar varsa iki tablet. Yani kahvaltıda, öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde başlamadan hemen önce iki tane form tablet sayesinde sizler formunuza kavuşabileceksiniz.
Şimdiye kadar kullandığınız zayıflama ürünlerini unutun. Sağlıklı kilo vermek istiyorsanız size de Formula yirmi bir Form zayıflama seti yeter. Formula yirmi bir Form tablet, yanında ebegümeçli çay ve üç bin sayfalık şifalı bitkiler C D'si ile birlikte sadece seksen dokuz lira.